Herkese merhaba, ben Niyazi Şentürk. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bu videoda sizlere Kıbrıs'ın hayalet şehri Kapalı Maraş, diğer bir ismiyle Varosha hakkında bilgiler vereceğim. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Sadece arazi değeri yüz milyar doları aştığı bilinen Kapalı Maraş, dünyaca ünlü isimlerin de uğradığı bir turizm cennetiydi. Üzerinde kırk beş otel, altmış apartman otel, üç bin küçük ve büyük işletme, doksan dokuz eğlence merkezi, yirmi beş müze, yirmi dört sinema, bir tiyatro, yirmi bir banka, iki spor tesisi, dört bin altı yüz doksan dokuz ev, on dört resmi daire, dokuz kilise, bir türbe, bir mezarlık ve sekiz tane okul bulunuyordu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bütün Kıbrıs'ın turizm gelirinin yüzde elli üç nokta yedisini bu bölge karşılıyordu. Eski haliyle bir turizm cenneti olan Maraş, birçok dünyaca ünlüye tatil için ev sahipliği yapmıştır. Bunlardan bazıları Sophia Loren, Elizabeth Taylor, Richard Burton, Raquel Welch ve Brigitte Bardot gibi sanatçılardır. Ünlü İtalyan oyuncu Sophia Loren'in Maraş'ta bir malikanesi de bulunuyordu. Ayrıca eskiden Maraş'ta bulunan İngiliz kraliyet ailesinin yaptırdığı Golden Sands Hotel dünyanın ilk yedi yıldızlı oteliydi. bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında çok fazla turiste ev sahipliği yapan tatil cennetinin en iyi zamanı bu tarihler arasındadır. Bu tarihler aralığında birçok ünlü de burayı tercih etmiş ve Maraş'ın popüler olmasını sağlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi Akdeniz'in en ünlü tatil merkezlerinden biri olan Maraş, on üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte ikinci Kıbrıs Harekatı sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirilmiştir. Türk ordusunun eline geçmesinin ardından Maraş, askeri yasak bölge ilan edildi. bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarında Maraş bölgesinin kuzeyinde kalan bazı sınırlı bölgeler iskana açılarak önce güneyden göçmen olan Kıbrıslı Türkler, sonrasında Türkiye'li göçmenler yerleştirildi. Maraş bölgesi bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz doksan yılları arasında doğrudan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin parçası olan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı tarafından idare edildi. bin dokuz yüz seksen birde resmen birinci derece askeri yasak bölge ilan edildi. yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksanda bölgenin kontrolü K K T C Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi.
Maraş bölgesi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına konu olmuştur. on bir Mayıs bin dokuz yüz seksen dört tarihinde alınan beş yüz elli sayılı kararda Maraş'ın herhangi bir bölgesine sakinleri dışında insanlarca yerleşilmesinin kabul edilemez olduğu değerlendirilir ve bölgenin idaresinin Birleşmiş Milletler'e verilmesi için çağrıda bulunulur ifadesi yer aldı. Annan Planı'na göre Kapalı Maraş Rum tarafının denetimine bırakılacaktı. Ancak iki bin dört yılında yapılan referandumda Annan Planı Kıbrıs Türklerince kabul edilmesine rağmen Kıbrıs Rumları tarafından reddedilince bu durum gerçekleşmedi. İçerisinde Birleşmiş Milletler'e ait bir adet bina bulunmaktadır. Yaklaşık dört yüz metre ilerisindeki altı apartman Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ordu evi yapılması için tahsis edilmiştir. iki bin yirmi öncesinde bölgeye Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları ile ordu evinin yanında bulunan kız öğrenci yurdunda kalan kişiler dışında içeriye giriş kesinlikle yasaktı. Hayalet şehir olarak tabir edilen bu bölgeyi görmek isteyen turistler Maraş İkon Kilisesi'nden ileriye gidememekteydi. Buna karşın iki bin on altı yılından itibaren turistlerin kiliseye de girmeleri yasaklanmıştı. Askeri kimlikleri olanlar, bölgede bulunan kız yurdunda kalan öğrenciler ve öğrenciler için çalışan kayıtlı taksiler dışında hiçbir şekilde sivil araç ve yaya bu mahalleye alınmamaktaydı. sekiz Ekim iki bin yirmi Perşembe günü bir buçuk kilometrelik Maraş kıyı şeridinin ve denizinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının kullanımına açılacağı duyuruldu. Günümüz itibariyle Maraş belirlenen güzergahta yürüyerek veya bisiklet kiralayarak saat sabah sekiz ile akşam sekiz saatler arasında gezilebilir.